Sözleri vasiyet olarak kabul eden Anıtkabir mimarları, atamızın ebedi istirahatgahını müzemizin en geniş penceresinden görülebilen Ankara Kalesi'nin tam karşısına inşa etmişlerdir. Böylelikle atamız her daim Ankara Kalesi'nde dalgalanmakta olan şanlı Türk bayrağını izleyebilmektedir. Atatürk'ün aziz naaşının yer aldığı mezar odası, mozole binasının içerisinde yer alan sembolik lahit taşının tam olarak yedi metre altında bulunmaktadır. Mezar odası, Osmanlı ve Selçuklu mimarisine uygun olarak sekizgen şekilde inşa edilmiştir. Sekizgenlik, sonsuzluğu ve ölümsüzlüğü simgelemektedir. Etnografya Müzesi'ndeki geçici kabrinden alınan ve tahniti çözülerek İslami kurallara uygun olarak kefenlenen atamızın naaşı, on Kasım bin dokuz yüz elli üç tarihinde yüz beş farklı noktadan getirilerek harmanlanan vatan toprağına emanet edilmiştir. Kırmızı sandukasının etrafında bulunan sarı pirinç vazolar içerisinde Türkiye Cumhuriyeti'nin seksen bir vilayetinden, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Azerbaycan'dan getirilen topraklar bulunmaktadır.